Soyuz'a binerken yanına al. Buradan gidiyorsun.
Dur, ne?
Buradan gidiyorsun dedim.
Hayır, hayır, hayır.
Örnekleri Soyuz'la dünyaya götür. Evet.
Hayır, hayır, hayır Mika, bunu yapamam.
Lütfen, lütfen Kira, git.
Biz biraz toparladık teyzeleri.
Gidersen olmaz. Neden?
Yine oluyoruz antibiyotik iğnesi.
Neden? Çünkü sen bana doğruyu söyledin. Bu da bana güvendiğini gösteriyor.
Dışarıya bırakmıyorum. Böyle koynumuzda.
O yüzden ben de sana güveniyorum.
<laughs> Biraz daha kendine geldi.
Bunu yönlendirme olmadan yapamam.
Yemeği burada
Yönlendirme...
Düşündüğünden daha fazlasını biliyorsun.
içeride.
Hayır, hayır, karadan yönlendirme olmadan bir önemi yok.
Tuvalete alışmıştı ama bahçeye çıkmasın soğuk diye kum ayarladım yine tekrar.
Hedefe ulaşamam.
Bebekliklerinden kumu vardı.
Buradayız ve
Ondan sonra güzelce yıkanıp paklanıp böyle kucağımızda.
hala düşüyoruz Kira. En azından insanları kurtarma şansın var.
Hadi bakayım.
Lütfen Kira.
Oyuncum benim. Bak bak bak, peçete yiyecek.
Lütfen Kira git. Bu konuda tek şansımız bu. Her şeye değmesi için tek şans.
İnşallah toparlayacak.
Peki ya geri kalanımız? Hala bir yolunu bulabiliriz.
Diğer kardeşleri bunun neredeyse 2 katı oldu ama yarın de tekrar muayenemiz var ama
Şimdi senin işin daha önemli. Hayat kurtaracak. Ne yapman gerektiğini anlıyor musun?
bayram diye kapalı olabilir.
Tekrar et.
Bakacağım işte öğleden sonra akşam üzerine doğru 23'e kadar açık Minik Dostlar Kliniği Üsküdar'da.
Kasa 0148.
Kuzum, kuzum. Haydi bakayım el salla. El salla teyzelere. Haydi bakayım. Biraz daha iyi çok şükür. Görmeniz için bunu paylaşmak istedim. Hoşça kalın. İyi geceler arkadaşlar. El salla sen de. Aferin benim çocuğuma. Aferin benim çocuğuma. Oh kuzum benim.